Güzel.
Ay yerim ben seni dana balya, yerim ben seni kızım.
He, anca sen yersin zaten Kamili bacı, başka kimseye yetmez.
Aa bir dakika ya, kimseye yedirtmem ben bu danayı ha, benim danam bu.
Ya niye celalleniyorsun ki öyle? Ne dedi şimdi mühtebet?
Sen bir kere sus kelindir ağam. Git de kasaptan al etini bakayım.
Ya karıcığım biz de öyle yapacağız zaten. Bunu kesmeyeceğiz ki.
Çünkü dünürümle arasında duygusal bir bağ oluştu biliyor musun?
Aa gerçekten mi? Vallahi bak ben buna çok sevindim şimdi ha.
E peki fakire fukaraya ne dağıtacağız?
Et vereceğiz yine canım. Kasaba et siparişini verdik bile.
Ay tamam, etsiz olmaz çünkü.
Aa, ağam bunu biz nerede bakacağız peki?
Ahırda, ahırda, ahırda büyüyecek, serpilecek.
Ama ağam bir dakika ya, orada çok sıkılır, kapalı kalmasın. Arada bir danamı ben gezdirebilir miyim bahçede?
Gezdirebilirsin.
<laughs> Çok tatlısın sen.
Benim dünürüm. De haydi alak da gidek. Kaç. Hazır mısın? Evet. Hop, hop.
Ay ama
Oh.
Ana! Vallahi bir danamız eksikti, o da oldu.
Yardım edeyim mi?
<laughs>
Sen sus bakayım, bir kere ben sana hiç güvenmiyorum.
Sebep?
E sen her şeyi yiyorsun. Allah bilir bu danayı da yersin Hannibal kılıklı kadın.
Ha doğru. Yiyebilirim vallahi. Bayılırım süt danasına.
He, hem de hepsini yer yutar vallahi.
Oh.
Suyuna da ekmek banar böyle.
Uh.
Zıkkımı pekini yiyeyim be.
Onu da yerim, onu da yerim.
Ha onu da. Onu da yer afiyetle, hepsini yer vallahi. Ha.
Ha Bella.